Kapının halini görüyorsunuz. Abi zaten itiraf etti, o kadar yağ sıkmış. Yağ sıktıktan sonra kapı bu hale gelmiş. Doğru mu? Gel. Abla gel. O yağı önce bir temizlemen lazım baba. O kadar diyoruz, kilitlere yağ sürmeyin ama her nedense bir alışkanlık olmuş yani bu kilitlere yağ sürmek bizim halkımızda bir alışkanlık durumuna gelmiş. Gel.
Ama ben de şey yok, erkek de.
Gel abi. Bir balata spreyle adamın işini çözdük. Adamın mağduriyetini çözdük. Doğru mu abi? Kilidi hangi kilitçiye götürürsen götür söker. Kapı yüzünü, kilidi söker, dağıtır, temizler, takar. Hiç almazsa 1500 lira para alır. 1000-1500 lira para alır. Doğru mu? Kaç lira aldın abi bunu? 100 lirayla bu işi çözdük baba. Bedava bilgi. Herkese hayırlı günler.